Kalıbı 38 beden çalışacağız. Ölçülerimizi verdik. Belimiz 74, kalçamız 98, oturuş yüksekliğimiz 27.7, diz boyu 61,5, yan boy 106,5, paça genişliği 35 santim olarak verdik. Yan boy dediğimiz arkadaşlar model boyumuz, pantolonumuzun boyu. Şimdi kağıtlarımızın sol tarafından yukarıdan aşağı bir dik hat çiziyorsunuz. Tepe noktasına 1 numaralı nokta diyorum. 1 numaralı nokta. Benim yan boyum kaçtı? 106,5 santimdi. 1 numaralı noktadan yukarıdan aşağıya 106,5 santimimi işaretliyorum. İşaretledim. 2 numara diyorum. Artık burası benim ne? 1 ile 2 arası yan boyum.
Yan boy.
106,5 santim. Şimdi arkadaşlar bana ne gerekiyor? Kalça düşüklüğü hattımı bulabilmem için oturuş yüksekliğim lazım değil mi? Ölçülerimde 27.7 santim olarak oturuş yüksekliğimi vermiş. Tekrar 1 numaralı noktaya geliyorum. 1 numaralı noktadan yukarıdan aşağıya 27.7 santimimi işaretliyorum. Burası artık benim oturuş yüksekliğimin olduğu 27.7 santimlik bölümüm. 3 numara diyorum. Oturuş yüksekliğimizi arkadaşlar 27.7 santim vermiştik. Bulmuştuk. 3'e bölüyoruz. Kalça hattımızı oluşturacağız. 3'e böldük. 9.2 santim gibi bir şey geldi. Evet. 9.2 santim gelmiş. 3 numaralı noktadan yukarıya doğru 9.7 santimimi işaretledim. Oturuş yüksekliğimin 1/3 oranındaki santimim. 4 numara diyorum. Ve artık hatlarımı oluşturuyorum arkadaşlar. 1 numaralı hattım dik açı yaparak çiziyorum. Bel hattı. 4 numaralı noktamın geldiği hat kalça hattı. 3 numaralı noktanın geldiği hat kalça düşüklüğü hattı. 2 numaramın geldiği hat da paça hattım arkadaşlar. Hatlarımızı dik açı yapacak şekilde çizdik. Şimdi bana ne gerekiyor? Kalçamı 4'e bölüyorum. Artık pantolonumun genişliğini bulmam gerekiyor. 4'te 1 oranında çalışıyoruz. Kalçamızı 4'e böldük. Eksi 1 yaptım. 23,5 santim arkadaşlar. Bakın şurada da yaptık. 23,5 santimimi Hemen işaretleyeceğiz. Nereden işaretliyorum? 2 numaralı nokta, pardon 3 numaralı noktadan soldan sağa doğru 23,5 santimimi işaretledim. Hemen 5 numara diyorum ve şuranın da ne olduğunu yazıyoruz. Kalça 1 bölü 4 eksi 1 23,5 santim dedim. Şimdi arkadaşlar biz önü çalışıyoruz. Önden kopya alarak arkayı çalışacağız. Bedenimi hemen unutmadan hangi bedeni çalıştığımı yazalım. Neden? Ağımı belirleyeceğim çünkü. Ağımızı nasıl belirliyoruz? Bakın arkadaşlar, kalçamızı 4'e bölmüştük. Eksi 1 yapmıştık. 23,5'u bulmuştuk. Tekrar 23,5'u 4'e bölüyoruz. O da 5,8 gibi bir rakam çıkıyor. 5 numaralı noktadan soldan sağa doğru 5,8'imi işaretliyorum. Burası artık benim 5,8'lik bölümüm. 6 numara diyorum. Burayı nasıl bulduğumuzu şu şekilde bir ok çıkartalım. Kalçamı 4'e bölüp eksi 1 yapmıştım. 23,5. 23,5 bölü 4 dedim. 5,8 santim. Tamam mı? Bunu da bir not olarak alın. Bunlar formüllerimiz. Hemen 5 numaralı noktadan yukarıya doğru dik açı yapacak şekilde hattımızı kesikli çizgilerle çıkardık. Bu 5,8'lik A genişliğimi hemen 5 numaralı noktadan yukarıya doğru da işaretliyorum. Şurası da artık benim 5,8. Şimdi arkadaşlar şu kesikli çizgilerle yukarıya doğru çizmiş olduğumuz hattan şu kesişim noktasına numara verelim. Karışıklık olmasın. Şurayı 7 verelim. Şu tepe noktasına da 8 numara diyelim. 8 numaradan yukarıdan aşağıya artık bel hattımda belimi de oluşturacağım. 1,5 santim iniyorum. İçeriye de sağdan sola doğru, kesiğin içerine doğru da 0,5 santim. Şurası 0,5 santim. Şuradan da 1,5 santim indik. Tamam mı arkadaşlar? Sivri oklarla gösteriyorum size. Daha sonra kalça hattımda, yani kalça düşüklüğü hattımda farklı bir işlemim olacak. Ne yapıyoruz? 3 numarayla 6 numara arasını ölçüyoruz. Zaten ölçülerimiz belirgin. 3 ile 5 arası 23,5'tu. Artı 5,8 ne yaptı? 29,3 santim gibi bir şey. Onu 2'ye bölüyoruz arkadaşlar. Hattımızı hemen işaretliyoruz. 2'ye bölüyoruz. Hattımızı işaretledik. Artık neyi bulacağım? Ütü hattı çizgimi bulacağım.
Şu parçayla şu parçanın geneli, yani şurasıyla şurası eşit. Tamam mı arkadaşlar? İkiye böldük. Yukarıdan aşağıya bir hat çiziyoruz. Artık bu benim ütü hattım olacak. Dik açı yapıyorum. Yukarıya ve aşağıya doğru indirdim. Dik açı işaretlerini unutmayın. Bakın. Bunlar çok önemli. Nereden bulduk, nasıl yaptık demeyin. Bunlar dik açı işaretlerimiz. Hemen arkadaşlar yukarıda belimizin genişliği bizim. Onu bulacağız. Önde kaç santimlik bize pens payı vermişti? Hemen pens hesabımızı yapacağız. Daha onu belirlemedik. Pens hesabımızda hemen pens hesabı yazalım. Benim kalçam 98'miş. 90, önce formülünü yazalım. Kalça eksi bel. Çünkü pensimiz belde olacak. Kalçamız 98'miş. Şöyle yapalım. Biliyorsunuz şu işaret eksi demek. Belimiz 74'müş. Birbirinden çıkarttık. 24 santimlik atık santimimiz, yani pens atığı dediğimiz santimimiz oluştu. Kuralımız vardı. Her zaman söylüyordum. Eteklerde biliyorsunuz önde ne kadar kapatıyorduk? Pens payımız yüzdelik oran olarak kaça bölerek yapıyorduk? 1/5'ti.
5 4 diyeceğim.
Arka için ne kadar yapıyorduk?
1 bölü 5 8 mi oluyor?
Arka için 1/3'tü.
Arkaya daha az.
Ne demiştim? Elbise ve pantolonlarda iki katı. Aklınızda kalsın. Ön için diyorum. Ön için pens yapacağız. Pens hesabı yapacağız. Ön pens diyelim. 24'ü 1/10'luk oranla böleceğimiz için 24 santimi 10'a bölüyorum.
Fena değil kanka.
Ön pensim 2.4'müş. Dörtte birlik dilimin bir tanesinin pensi 2,4. İki tane yapacağız. Artı 2,4 ön ve iki ön parçası için. Önlerimizin toplam pensi 4.8'miş. Şimdi bizim toplam pens toplamımız 24 santimdi. Arka için hesaplayabilmemiz için 24 eksi ön pens toplamını çıkartıyorum. Kaç kalıyor? 19.2 mi kalıyor? Yanlış yapmayalım. 19.2 kalıyor. Evet. 19.2 santim kadar diğer tarafın pens payı kalıyor. Şimdi işin arka için Arka pens hesabını yaparken bu bulmuş olduğumuz önden toplam pens toplamından önü çıkarttığımız ve geriye kalan 19.2'lik pens oranımızı 1/6, yani 6'da 1'ini hesaplayacağız. 19.2 bölü 6, o da 3,5 santim yapıyor. Yani arkada 2 tane 3,5 santim, toplam 7 santimlik pensimiz olacakmış. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi geliyorum ön pensim benim bu parçası için 4'te 1'lik parçasını çalışıyoruz ya, önün yarısı. Bel diyor 1/4 artı pens toplamı kadar ölçünü al. Pens toplamı. Belimizi 4'e böldük. 18,5 artı 2.4 de pensimiz küsuratlı bir şey çıktı. Biz bunu 21 santime yuvarladık. Tek pens çünkü buradaki toplam pens dediğimizde kafanız karışmasın. Pens diyelim 2,5 santim. Tamam mı? 2.4 pardon. 2.4 santim. 21 santime biz yuvarladık. Şimdi arkadaşlar cetvelimi alıyorum. Noktalarımızı koyalım. En son 8'de kalmışız. 1,5 santim inmişiz. 9 olsun. 9 noktasından içeriye doğru 0,5 santim girmişiz. 10 numaralı nokta olsun. 10 ila 1'i birleştiriyoruz arkadaşlar. Bu hattı direkt çiziyoruz bir noktasıyla. Çizdik, birleştirdik. Cetvel yardımıyla cetvelimizin ucunu 10 numaralı noktaya koydum. Sağdan sola doğru 21 santimi bulup işaretliyorum. Şuralarda bir yerde. Artık şurası benim 21 santim. Bel 1/4 artı pens. Şimdi ne yapıyoruz? Pensimizin yerini bulacağız. Bulabilmemiz için 11 numara diyorum. 11 numara ile 10 numara arası 21 santimdi. 3'e böldük. 3'te 1'i oranı kadar 11 numaradan soldan sağa doğru işaretliyoruz. 3'te 1'i oranı kadar, yani şurası artık 1/3'lük oranı. Direkt bir dik indiriyoruz. Pens boyumuzu 9 santim vermişti ön için. 9 santimimizi işaretliyoruz. 2.4'tü. Sağa 1.2, sola 1.2 olacak şekilde pensimizi pay ettik. Şimdi artık pensimizi birleştiriyoruz arkadaşlar. Pens ucumuzu birleştirdik.
Önümüzün pensi oluştu. Şimdi diz hattımızı bulmamız gerekiyor. Diz hattımızı bulabilmemiz için bize diz boyu 61,5 santimi vermişti. 61,5 santimi hemen şuraya bir numara koyalım. 12 numara diyelim. 12 numaralı noktadan yukarıdan aşağıya doğru 61,5 santimi işaretliyorum. İşaretledim. Burası artık benim diz hattım olacak. 13 numara diyelim. Dik açı yapacak şekilde çizdik. Diz hattı diyelim. Hatlarımızı da yazalım. Kalça düşüklüğü hattı, kalça hattı, bel hattı, paça hattı. Şimdi bana paça genişliğimi vermiş. Paça genişliğimi ikiye bölüyorum. 17,5 santim. 17,5 santimi de arkadaşlar sağa ve sola eşit olacak şekilde pay ettim. 7,7 sağa, 7,7 sola olacak şekilde şurası 17,5 santimimizi paylaştırdık. Tamam mı? Eşit olacak şekilde. Şimdi artık pantolonumun şeklini oluşturacağım. Oluşturabilmem için hemen geliyorum. Bu şu 5.8'lik 7 numara olarak verdiğim noktanın üst kısmındaki kesişim noktası var ya şurası. Oraya hemen bir numara verelim. Orada bir işlemimiz olacak. En son 13'te kalmışız. Şuraya 14 diyelim. 15 diyelim. Şu kesişim noktasına da 16 diyorum. Neden? Çünkü burada artık ağımı oluşturabilmem için yarım santim kadar dışarıya doğru çıktık. Yani şurada bir yarım santimlik, 0,5 santimlik bir çıkmamız oldu. Şimdi 17 numara diyoruz buraya. 17 ile 6 numara arasını kesikli bir hatla önce çiziyorum. Çizdikten sonra ortasını buluyorum. 5 numara noktayla bu ortasını bulduğum noktayı kesikli çizgilerle tekrar çizip 3'e bölüyorum. 3'te birlik orandan, yani şuradan ağım geçecek arkadaşlar. 18 numara diyeyim oraya. 18 numaralı noktadan ağım geçecek. Şimdi artık ağımı oluşturuyorum. 10 ila 17'yi birleştiriyoruz cetvel yardımıyla. Daha sonra 17, 18 ve 6 numarayı riga yardımıyla ovalledik. Şimdi ise şurada keskin cetvel yardımıyla ya da elimle yapayım. 6 ile 14'ü birleştiriyoruz.
3 ila 15'i birleştiriyoruz. 3 ila 4 tekrar cetvel yardımıyla dik bir hat. 4 ila 11'i riga yardımıyla 11 ile şu pensimin sol taraftaki noktasını birleştiriyorum. Şimdi burada artık benim bir işlemim var. Pens boylarını eşitleyeceğim. Sol taraftaki pensin boyu sağa göre daha yüksek. Dik açı yapıyorum. Pensimin boyunu uzun olana göre kaldırıyorum. Şimdi artık belimin bitiş noktasıyla birleştirdim. Ön pantolonum bitti. Öne göre şimdi arkayı yapacağız. Nasıl yapıyoruz? Arka pantolonda da önce önün kopyasını alıyorsunuz. Üzerinde hemen işlemlerimizi yapıyoruz. Hatlarınızı da alın. Paçadan başlayalım. Paçada 14 numaralı noktadan soldan sağa doğru 2 santim alıyoruz. 15 numaradan da sağdan sola doğru 2 santim alıyoruz. Hemen diz hattına geliyorum. Diz hatlarında da her iki taraftan da 2 santim çıkıyoruz. Bu taraftan da 2 santim çıktıktan sonra arkadaşlar bir tek arkada kalça düşüklüğü hattında A tarafı değil tam tersi öbür taraftan 2 santim alıyoruz buradan. Şuradan da 2 santim çıkıyoruz. Belden de şu benim bir noktasının bittiği nokta var ya, o hat üzerinde, yani şuradan benim pantolonumun bel oyuntusunun olduğu noktanın başladığı noktadan bir noktasına doğru 3 santim işaretliyoruz. 3 santimimizi işaretledik. Artık yan hatlarımı birleştirelim. 1 ile mavi kalem alalım. A geçmeden önce hatlarımızı belirleyelim. 1 ile dışarıya çıktığım 2 santim çıktığım noktayı biz orayı numaralandıralım. Şu 3 santim çıktığımız yere mavi kalemle 1 diyelim. 2 santim çıktığımız yere 2 diyelim. 3 diyelim. 4 diyelim. 5 diyelim. Şu hatlara kadar bir birleştirelim. Yani 1 ile mavi renkle yazdığım 2'yi, 2 ile mavi renkle yazdığım 3'ü, paçamızı alalım. 4 ile 5'i. Şimdi burada yapmamız gereken farklı bir işlem var. Nedir arkadaşlar?
6 numaralı noktaya pergelimi batırıyorum. Pergel işareti yapıyorum. Kırmızı kalemle yapalım. Ağımızın 5-6 arası ağımızın genişliği neydi? 5.8'di. 6 numaralı noktaya pergelimi 5.8'i açıp batırdım. Hemen bir yay çizdim. 5.8'lik. Daha sonra şu ön ağımı diz hattına kadar olan noktayı ölçüyorum. Ölçtüm. Diyelim ki 45 çıktı. Eksi 0.5. Şu hat ölçülür. Eksi 0.5 yapılarak diz hattına pergel işareti yapıyorum. Diyelim ki 45 santim demiştik. Yarım santim çıkardık. 44,5 santimi pergelimizi açtık. 5 noktasına, pardon, 5 noktasına koyduk. Pergeli işareti şurada 5 noktasında. 5 noktasına koyarak 45,5 santim, 44,5 santimlik bir nokta yay çizdik. Artık benim arka ağımın oluşacağı nokta şu kesişim noktası. Şimdi belime geliyorum. Arka belimde bir işlemim var. Arkamdaki pens santimim neydi? 3,5 santimdi. Belimizi 4'e böldük. Artı pens payı dedik. 3,5 santimi ekledik. 22 santimi bulduk. Şu hat üzerinde arkadaşlar 22 santimi bulmamız gerekiyor. Mavi renkli yaptığım birle şu dik hat üzerinde 22 santimi buluyoruz. Bulduk diyelim. Şurası. Hemen burada da bir işlemimiz var. 0.5 santim kadar o hattın üzerine çıkıyorsunuz. Çıktık. 0.5. Artık hattımızı, bel hattımızı oluşturup çiziyoruz. Şimdi ise bel oyuntumdan yukarıdan aşağıya ağımı oluşturacağım. Nasıl? Başlıyorum. Cetvel yardımıyla geldik. Tabii ben riga kullanmadığım için ağımı oluşturdum. Geliyorum artık şu kesişim noktası ile diz hattımı oluşturuyorum. Birleştirdim. Şimdi ise arkadaşlar arka pensimi yapacağız. Arka pensimi yapabilmem için arka bel hattımı 22 santimdi 2'ye bölüyorum. 11 santim. 11 santimden bir dik iniyorum.
Ve 3,5 santimdi genişliğimiz, 1,75 sağ, 1,75 sola olacak şekilde pens genişliğimi de açtıktan sonra pens boyumu 14 santim demiş. 14 santimden işaretleyip pensimi birleştiriyorum. Bitti arkadaşlar. Arkayı da çizdik. Mavi kalemlerle çizdiğimiz arkaydı. Hem ön hem arkayı çalıştık. Arka yazalım. Benim burası neydi? Ütü hattımdı. Onu muhakkak belirtin. Penslerimizin yerleri de belli. Artık tek tek kopyalıyorsunuz. Mavi ile çizili olan arka, kırmızı ile çizili olan öndü. Kopyasını alıyorsunuz. Bedenin her noktasından birer santim dikiş payı veriyorsunuz. Paça hattı hariç. Paçada 2, 2,5, isteğe göre 3 santime kadar pay verebilirsiniz. Bu kadar. Var mı sormak istediğiniz?